Bugün sizlerle sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ilk ünitesi olan kader inancını işleyeceğiz. Konuya başlamadan önce kavramsal olarak tanımlamalara yer vereceğiz. Kader, İslam bilginleri Kur'an'ın bütününden kader ve kazaya iman etmenin inanç esaslarından olduğunu belirtmişlerdir. İmanın şartları diye bahsettiğimiz hususları tekrar etmekte burada fayda var. Bunlar Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman ve son olarak kader ve kazaya iman şeklindeydi. İşte dersimizde işleyeceğimiz, e, ünitemize de adını veren bu konu İslam alimlerinde belirlediği gibi, e, ifade ettikleri gibi imanın esaslarından birisi. Kader sözlükte ölçü ile yapmak, düzen, miktar, planlamak, programlamak, kıyaslamak, gücü yetmek gibi anlamlara gelmekte. Terim anlamına baktığımızda ise Allahu Teala'nın sınırsız ilmi ve kudreti ile kainatta olan veya olacak olan her şeyi önceden bilip bir ölçü ve düzen içerisinde planlamasına, takdir ve programlamasına denir. Şimdi buradaki tanımın içerisinde özellikle ölçü ve düzen içerisinde olmasına dikkat edeceğiz. Şimdi kaderin tanımından yola çıkarak hem sözlük anlamından hem terim anlamından yola çıkarak e, sorularda karşınıza çıktığında bu iki anlamına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani e, programlamak, planlamak, bir de aynı zamanda Allahu Teala'nın sınırsız ilmiyle olmuş olacak olan her şeyi önceden bilmesi. Bu iki anlamada dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlarla alakalı örnek ayetlerde mesela Hicr suresinde, Kamer suresinden örnek verelim. Gerçekten biz her şeyi bir ölçü ve dengede yarattık. Bakın ölçü ve denge. Hiçbir şey yoktur ki hazineleri yanımızda olmasın, biz onu ancak belli bir ölçüyle indiririz. Yine tanımsal olarak burada da e, anahtar kavramları görüyorsunuz. Kaza kavramına baktığımızda ise sözlükte hüküm vermek, yaratmak, ortaya ortaya çıkarmak, gerçekleştirmek, emretmek, yapmak anlamlarına gelir. Terim anlamında Allahu Teala tarafından önceden planlanan ve programlanan şeylerin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine, yaratılmasına denir. Şimdi burada kader, plan, program, kaza ise bu plan ve programın gerçekleşmesine verilen bir addır, meydana gelmesine verilen bir addır, kavramdır diye ifade edebiliriz.
Örnek ayetlerden yola çıkarsak mesela Fussilet suresinde böylece onları iki günde yedi gök olarak yarattı ve her göğe kendi işini bildirdi. En yakın göğü kandillerle süsledik ve onu koruduk. Bakın, kazaya delalet eden, işaret eden kavram burada yaratmak. Başka bir ayet-i kerimede biz yeryüzünü bir döşek, dağları da onun için birer kazık kılmadık mı? Sizi çift çift yarattık, uykunuzu dinlenme vakti kıldık, geceyi bir örtü yaptık, gündüzü geçimi sağlama vakti kıldık, üstünüzü yedi kat sağlam gök bina ettik, parlak ışık veren güneşi var ettik, taneler, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş, bahçeler yetiştirmek için yoğunlaşmış bulutlardan bol yağmur indirdik. Nebe suresinde yer alan e, ayetlerden bir pasaj okuduk. Burada da yine yaratmak, var etmek ifadelerini görüyoruz kazayla ilgili bağlantılı olarak. Yine hadislerde de kader ve kazaya imana işaret eden e, bir örnek verelim. Meşhur Cibril hadisi olarak da bilinen bir hadis var. Burada Cebrail aleyhisselam insan kılığında Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanına geliyor ve ona iman nedir diye soruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe iman etmendir. Kaza, hayrı ve şerriyle kadere inanmandır buyurur. E, konunun başında, ünitenin başında söylediğimiz e, imanın altı esasını burada bir vurgu görüyoruz. Şimdi konuyu burada bir toparlarsak, kaderin bir planlama olduğunu, Allah'ın sınırsız ilmiyle e, olmuş ve olacak olan her şeyi önceden bilip planlamasına verilen bir ifade, bir kavram olduğunu söyledik. Kaza ile ise bu planlanan programın gerçekleşmesi, yaratılmasına verilen bir isim olduğunu, kavram olduğunu belirttik. Şimdi bu konuyu çok daha iyi anlayabilmek için Allah'ın sıfatlarıyla olan ilişkisine de bakmamız gerekiyor. Allah'ın sıfatları ile kader ve kazaya iman konusu arasında sıkı bir ilişki bulunmaktadır. Bundan dolayı özet bir şekilde Allah'ın sıfatları konusunu işlemek faydalı olacaktır. Şimdi Allah'ın sıfatları konusunda da aslında bizim değineceğimiz esas birkaç tane sıfat var. Ama bir özet mahiyetinde olabilmesi için hızlı bir genel tekrar yapalım. Allah'ın sıfatlarını burada ikiye ayıralım. Zati sıfatlar ve subuti sıfatlar olmak üzere. Şimdi sıfatları şöyle idrak edebiliriz. İnsan zihni bir şeyi anlamak için nerede, ne zaman, nasıl gibi bazı sorular sorar. Bunların sorgulamasını yapar. Çünkü insanın bir şeyi anlayabilmesi ancak o şeyin mekanını, zamanını ve suretini yani şeklini algılamaktan geçmekte. İnsan zihni böyle çalıştığına göre Allah hakkında da aklına nerede, ne zaman, nasıl gibi sorular gelebilir.
Bu soruların gelmesiyle birlikte de kişide Allah inancında olmaması gereken yanlış düşünceler oluşabilir. Bunlar haşa Allah'ı yaratılmışlara benzetmek ya da onun örneğini yaratılmışlarda arama ya da Allah'ı cisim gibi kabul etme gibi yanlış eğilimlerdir aslında. Nitekim Allah tüm bu sayılanlardan münezzehtir, uzaktır. İşte Allah'ın sıfatları ile kişi zihnini bu yanlış düşüncelerden arındırır ve bu sıfatlarda Allah'ı tanımamıza yardımcı olur. Şimdi sıfatlardan ilki olan zati sıfatlarla başlayalım. E, vacibül vücut kelimesi varlığı zorunlu olan, var olmakta başka bir varlığa ihtiyaç duymayan anlamına gelir. Kıdem, Allah'ın ezelden beri var olması demektir. Yani bir şeyin varlığından bahsettiğimizde ne zamandan beri var sorusu aklımıza gelir. Bir varlığa şu andan itibaren var dersek de o andan öncesi için o varlığın yok olduğunu söylemiş oluruz. Dolayısıyla bu Allah için söylenemez. Allah ezelden beri vardır. Diğer varlıklar zaman içinde sonradan oluşmuştur. Beka, Allah ebedidir. Allah'ın varlığı sonsuzdur, sonu yoktur. Allah'ın varlığına herhangi bir yokluk isabet edemez, gelmez. Dördüncü sıfatımız muhalefetün lil havadis. Allah sonradan yaratılmış varlıkların hiçbirine benzemez. Diğer varlıklar ise birbirine benzer. Kıyam bizatihi, Allah varlığı için başka bir varlığın varlığına muhtaç değildir. Vahdaniyet ise Allah'ın zatı ve fiilleri itibariyle bir olması anlamına gelir. Bir diğer sıfatımız da Allah'ın subuti sıfatları. Benzerleri diğer varlıklarda da olsa da en mükemmel hali Allah için geçerli olan sıfatlardır subuti sıfatlar. Bu sıfatlar Allah'ın ne olduğunu ifade eden sıfatlardır aynı zamanda. Hayat e, ifadesel anlam olarak Allah'ın diri olmasıdır. Yani hayatını sağlayan başka bir varlık yoktur Allah'ın. İlim, e, Allah her şeyi bilir. Bilmek için bir şeyi öğrenmeye ihtiyacı yoktur. Allah'ın ilminin sınırı yoktur. Allah zamandan münezzehtir. Yani Allah zaman kavramı içerisinde değerlendiremiyoruz. Münezzeh olduğu için onun ilmi hem geçmişi, hem anı, hem de geleceği kapsar. İnsan bilgisine bakıldığında ise insan bilgisi sınırlıdır, kısıtlı ve zamana bağlıdır. Şimdi bu sıfatları işlerken tabii ki de sizin gördüğünüz üzere bazılarının rengi daha farklı. Kırmızıyla gösterdiklerimiz konumuzla alakalı olanlar, yani kaza ve kader inancı ile ilgili olan ilim, irade, kudret ve tekvin sıfatları. Biz genel bir tekrar yapıyoruz ama asıl konuyla alakalı olanlar bunlar.
Semih, e, bildiğiniz üzere Allah her şeyi işitir. Onun işitmek için kulağa, sese, havaya ihtiyacı yoktur. İşitmesi sesin alçaklığı veya yüksekliğinden de etkilenmez. Basar, Allah her şeyi görür. Görmek için ışığa, mekana, göze veya bir alete ihtiyacı yoktur. İrade önemli bir kavram, önemli bir sıfat konumuzla alakalı. Allah neyi dilerse o olur. Bir şeye ol demesi bunun için yeterlidir. Bunun karşısında hiçbir varlık duramaz. Yani Allah'ın dilemesi karşısında hiçbir varlık duramaz. Kelam Allah'ın konuşmasıdır. Allah kullarına peygamberler göndermek ve onlara ilahi kitaplar göndermek suretiyle emir ve yasaklarını bildirmiştir. Kudret, güç ve kuvvet anlamına gelmektedir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Dilediğini dilediği zamanda var veya yok etmesidir. Allah kadiri mutlaktır. Onun kudretini sınırlayan hiçbir şey yoktur. Tekvin sıfatı ise yaratmak, var etmek anlamlarına gelir. Bir şeyin olmasını dilediğinde o şey henüz yokken Allah ona ol der, o da oluverir. Yok olanı yokluktan varlığa çıkarır. Şimdi kaza ve kaderle ilgili sıfatlarda az önce söylediğim üzere ilim, irade, kudret ve tekvindir konuyla bağlantılı olan sıfatlar. Bu sıfatları iyi bilmek gerekiyor bu anlamda ve birazcık daha üzerinde durup detaylandıralım. Şimdi Allah'ın ilim sıfatı ile birlikte biz Allah'ın her şeyi yani nesne ve olayları önceden bilmesini anlamalıyız. Hiçbir şey onun ilminin dışında kalmaz. Unutmak ve bilgisizlik Allah için düşünülemez. Allah'ın bu hususları önceden bilmesi, Müslüman olup dinin emir ve yasaklarından sorumlu olan mükelleflerin yani emire muhatap olan bizlerin gelecekte gerçekleştirecekleri fiilleri baskı altında alarak yaptıkları anlamına gelmez. Yani Allah'ın ilmi kulların irade ve kudretlerini ortadan kaldırmaz. Yani burada iradeyi iki seçenek arasında ya da alternatifler arasından birini seçmek olarak düşünelim. Yani diyelim ki eve varmak için A yolunu da kullanabilirsiniz, B yolunu da kullanabilirsiniz. İki tane seçeneğiniz var, alternatifiniz var. İki seçenekten birini tercih ediyor olmanız aslında sizin irade sahibi olduğunuz anlamına geliyor. Böyle düşünün. Ee, Allah'ın olmuş olacak olan her şeyi bilmesi Biz kullarının seçim kabiliyetini, iradesini ve kudretimizi ortadan kaldırmaz. Allah kullarının hür irade ve kudretleriyle yapacaklarını bilir. Yani şöyle denilebilir. Kul bir eylemi Allah bildiği için yapmaz. Kul bu eylemi, bu fiili yapacağı için Allah bilir. Yani mesela bir haberde yarın yağmur yağacağı bilgisi verilmiş olsun. Bilim insanları bu bilgiyi verdiği için mi yağmur yağar? Yoksa zaten yağmur yağacağı için mi bilim insanları bu bilgiyi verir? Tabii ki de bilim insanları bu bilgiyi verdiği için yağmur yağmıyor. Yağmur yağacağı için bilim insanları bilip uyarıyor. Şöyle de düşünebilirsiniz. Diyelim ki bir arkadaşınız, bir öğretmen bir sınıfa girdi ve bir öğrencisinin durumunu, işte ders içerisindeki performansına bakıyor ve o öğrencisinin sınavdan, yapacağı yazılı sınavda çok başarılı olacağını dair bir kuvvetli inanç oluşuyor öğretmende. Öğrenci sınav yaptığında öğrenci gerçekten o yazılıdan düşük not, yüksek not aldığı takdirde öğretmen bunu bildiği için o öğrenci o yüksek notu almaz. Aslında gidişatı, yapacağı davranışları, ders çalışma sistemini, programını öğretmen zaten algıladığı ve bildiği için öğrenci hakkında ileri yönelik bir fikir beyan etmiş olur. Durum aynen aslında esasen hemen hemen buna benziyor diye ifade edebiliriz. Yani Allah hangi sonuçların hangi sebeplere bağlı olduğunu, bunlara kimlerin başvuracağını ve nasıl bir netice elde edeceğini, yani nesne ve olayları sebep ve sonuçlarıyla birlikte bilir. Dolayısıyla kader ve kazanın bir sebep sonuç yasası olduğu ifade edilebilir. Bakın bu da önemli bir kavram. Sebep ve sonuç ilişkisi olduğu ifade edilebilir. Bu sebep sonuç ilişkisi üzerinde bir duralım. Bu sebep sonuç ilişkisi aslında tabiat olaylarının bir ölçü ve düzen içerisinde planlanması ve programlanmasını da kendini gösterir. Yani kader kavramının genel anlamı içinde tabiatın yaratılması ve yönetilmesi, ayrıca tabiat içinde özel bir konuma sahip bulunan insanın yaratılması da yer almaktadır. Yani mesela suyun yüz derecede kaynaması kuralı Allah-u Teala tarafından belirlenen bir kaderdir. Yani ölçüdür. Bakın sözlük anlamında da yola çıkacağız dedik. E, kaderin sözlük ve terim anlamını bu anlamda e, testlerde soru çözerken karşınıza çıkacak, göreceksiniz. O yüzden hem sözlük anlamı hem terim anlamıyla beraber bilelim. Ya da işte e, suyu ateş ile ısıtması sonucu sıcaklığın yüz dereceye gel, gelince e, suyun kaynaması bu kaderin gerçekleşmesiydi. Yani kaza olarak ifade ediyorduk bunu.
Şimdi irade tanımına bakıldığında irade de her şey Allah'ın iradesine uygun olarak gerçekleşir. Ancak ilahi irade sebepsiz ve hikmetsiz değil, aksine yaratıkların tutum ve davranışlarıyla imtihana tabi tutulmalarına ilişkin sebep ve hikmetlerle irtibatlı. Yani şöyle e, bakılabilir. Allah'ın izin vermediği ve dilemediği bir olayın meydana gelmesi mümkün değildir. Burada bir sonraki dersimizde, bir sonraki derslerimizde göreceğimiz bir kavram var. Külli irade. Bu Allah'ın iradesi olarak tanımlanan bir irade. Bir de cüz'i irade, yani insana ait olan irade. Bunların ikisinin iradede birlikteliği dikkatimizi çekmesi gerekecek. Dünya hayatının insan için bir imtihan yurdu olmasının gereği olarak kul, Allah'ın ona belirlediği bir alan kadar özgür iradeye sahiptir. Şimdi konuyu özetleyecek olursak, kader dediğimizde iki temel tanım bilinmeli. Buna göre kader, Allah'ın ezelden ebede kadar olacak şeylerin yerin, yerini ve zamanını, özelliklerini önceden bilmesi ve takdir etmesi. Aynı zamanda Allah'ın evrene koyduğu ölçü, miktar, kanun, düzen, plan ve program. Kaza ise Allah'ın ezelde takdir ettiği şeylerin zamanı gelince ortaya çıkması, yaratılmasıdır. Kaderin gerçekleşmesi Allah'ın koyduğu kanun ve ölçülere göre işlerin meydana gelmesidir. Kader bir plandır, kaza ise o planın gerçekleşmesidir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.